İlk önce bir şimdi bir canlı yayına gelsin birkaç kişi. Bakalım kimse gelecek mi, o da var. Yoksa canlı yayını sileceğim zaten. Şu an kimse yok. Kimse gelmeyebilir çünkü çok pasif ya. YouTube falan şu an çok pasif. Evet, bir 40 saniye oldu, kimse gelmedi. Şöyle 5 kişi gelse yeter aslında bana. Merhaba kanka. Tamam, 2 kişi olduk, başlayacağım şimdi. Birkaç kişi daha gelsin, başlayalım hemen. Şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir video çekeceğim de bu mesleklerle alakalı bir video çekeceğim. Öneri alacağım sadece sizden. Hangi mesleklerle alakalı video çekeyim? Benim kafamda birkaç tane meslek var. Bu sene ilk defa açılan, yani ilk defa bu sene mezun veren meslek vesaire var. Sizin de bir önerilerinizi alacağım. Hangi mesleklerin videosunu çekeyim. O bölümü okuyan kişilerin de mesleklerini ekleyeceğim. Videosunu ekleyeceğim videoya. Mesela benim kafamda adli bilimler var. Kimsenin bilmediği bir meslek. Çok az kişi biliyor. Adli bilimler. Onu çekmeyi düşünüyorum. Sizin böyle istediğiniz bir bölüm, yani şeyden farklı, tıp, ecza, diş hekimliği, hukuk, bunlardan farklı olarak ne istersiniz mesela? Hangi bölümü çekelim? Yok, şu an düşünmüyorum. Muhtemelen diş hekimliği ücretsiz gelmez zaten bana, şeyli gelir. Paralı gelir anca. Ücretli yani. Burslu falan gelir anca. Puanım yetmez ya. Muhtemelen benim 50 bin falan gelecek bu sene. Bir sürü meslek var. Şahin. Şahin hoş geldin. Yok, eczacılık düşünmüyorum. Düşünüyordum. Makine mühendisi olabilir. Makine mühendisliği tabii. A101 kasiyerliği. Merhaba Ayşe. A101 kasiyerliği, A101 kasiyeri olmana gerek yok. Daha farklı meslekler de var. Hemşirelik. Ben dediğim gibi farklı meslekler var. Ben farklı meslekler düşünüyorum. Çok farklı meslekler var. Mesela gemi mühendisliği, müteahhitlik. Evet, benim gördüysen müteahhit olmayı istiyorum. <laughs> Gemi mühendisliği var. Gemi inşaat mühendisliği var. Bunlar gerçekten dolarla şey yapıyor. Dolarla maaş alıyorsunuz. Yaklaşık 40 bin lira, 100 bin lira. Çok değişik uçuk rakamlar alıyorsunuz. Yani inşaat mühendisliği ev yapıyor ya. Gemi mühendisliği de gemi yapıyor. Öyle düşünün.
Adli bilimler var. Şu an benim ilgimi çekmeye başladı adli bilimler. Adli bilimler Türkiye'de sadece iki üniversite var. Bir Üsküdar, iki Kütahya. Bu Adli Bilimler Üniversitesi'nde şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Aslında olay yeri inceleme var ya. Olay yeri inceleme var arkadaşlar. Olay yeri inceleme gibi düşünün. Jandarmada, polislikte falan çalışabiliyorsunuz. Ve maaşları çok çok iyi. Ve iş durumu gerçekten çok rahat. Yani 20 bin liradan vesaire çıkıyormuş, benim baktıklarım öyle. 20 bin liradan uçuyor yani maaşları. Adli bilimlerin. Kanka hukuk da çok iyi. Otomotiv mühendisliğine baktım ama otomotiv mühendisliği Türkiye'de çok şey yapıyor. Çok az bir kısım alıyor. Çok ileri alıyor yani. Otomotiv mühendisliğine baktım, inceledim. Malzeme mühendisliği ne ya? Bilmiyorum, onu bir bakayım. Kanka hukuk çok güzel. Hukukta kendi şeyini açabiliyorsun yani. Çok rahat. Bir de tarafsız değil de taraflı bir hukukçu olursan çok daha geniş kazanabilirsin. Ben şimdi tarafını falan konuşmayayım ama hukukta böyle bir şey var yani. Uzay mühendisliği. Kanka gemi ve uzay mühendisliği var ama benim gemi ve uzay mühendisliği dediğim bölüm bak uzay mühendisliği değil aslında. Gemi ve uzay mühendisliği gemi mühendisliği oluyor. Bir de ayrıca uzay mühendisliği var diyebiliyorum. Sağ ol Ayşe. Ya yok. Tıp ve hemşirelikle alakası yok. O alan bitti artık bence. Tıp veya hemşirelik bitti artık bence. Yani gemi mühendisliği, gemiyle alakalı bir sürü mühendislik var. Bunların çoğu tıptan da daha fazla kazandırıyor. Matematiğinizin ve fiziğinizin iyi olması lazım biraz daha. Adli bilimlerde de matematik ve biyolojinizin iyi olması lazım. Adli bilimler 80 bin küsür binlerle kapatmış. Üsküdar Üniversitesi. İnşaat mühendisliği de çok iyi. Çok ihtiyaç var inşaat mühendisine. Benim abim, amcamın oğlu inşaat mühendisi. Çok rahat. Süt ve süt ürünleri bölümü var ya, of. Şu an süt ve süt ürünleri bölümü acayip şey yani revaçta. Yani gemi ve uçak mühendisliği gerçekten acayip. Özellikle uçak mühendisliği de Türkiye'de şu anda çok ivmeleniyor. Çok fazla kazançları var. Yapay zeka mühendisliği de aynı şekilde öyle. Ama yapay zeka mühendisliği çok iyileri alıyor. Ben baktım, araştırdım. Yapay zeka ve bilmem ne mühendisliği diye geçiyor bölüm. Pilotaj Türkiye'de 5000, Kıbrıs'ta 11 binle kapatıyor. Ona da bakmıştım. Yani MSÜ'de, Milli Savunma Üniversitesi'nde harp, uçak mühendis, Böyle bilmiyorum ya. Yani mühendislik ne mühendisliği okuduğuna bağlı. Yani bir inşaat mühendisi ben bilmiyorum işsiz kalır mısın? Şu an belediyeler inşaat mühendisi arıyor yani. Bir de belediyede çalışıyorsun. Şu an dün %42 zam geldi. En düşük memur maaşı 9100 lira. Ortalama da 12 milyar maaş alıyorsun şu anda. Şu anda 12 milyar bence iyi. Şu an bir inşaat mühendisi 12 milyar alıyor. Çok yani ne mühendisi seçtiğine bağlı kanka. Yani şimdi bir inşaat mühendisliği var 100 binde, bir inşaat mühendisi var 300 binde. Tabii ki de aynı olmaz. Kanka olur. Hukuk şirketi kurabiliriz. Ama yandaş olmamız lazım. Anca öyle para kazanırsın. Yandaş olacaksın. Yani İTÜ çok iyi ya. Ben videolarını falan da izledim. İTÜ çok iyi. KPSS'ye giriyorsun inşaat mühendisliğinde. Dediğim gibi yani mühendis olmanız şeyine bağlı. Şimdi bilgisayar mühendisi var. İlk adam 70'e alıyor. İlk 70 kişiyi alıyor. Bir bilgisayar mühendisi var 300 bine alıyor. Aynı olur mu? Olmaz tabii ki de. Şimdi dediğim gibi ben çok güzel meslekler bulmaya başladım. Bu meslekleri de YouTube'da paylaşmak istiyorum şu an kanalda. Ee, gerçekten çok güzel bölümler bulmaya başladım. Bilmiyorum. Muhtemelen kimse bilmiyordur bunları. Bunları paylaşacağım ben de. Dediğim gibi adli birimler var arkadaşlar. Adli birimlerde jandarmada, poliste, polislikte, sonra devletin kurumlarında çalışabiliyorsunuz. Hani de olay yeri incelemede bir mesela cinayet vakasında olay yerine gidiyorsunuz, orayı çeviriyorlar, araştırma yapıyorlar ya işte o, onlar. Onların maaşları şu anda 20 bin liradan başlıyor. En kötüsü yani. 100 bin liraya kadar çıkıyordur muhtemelen ve çok rahatsınız onlarda. Ve puanları da çok şey değil, çok iyi değil yani. Hukukta da öyle aynı şekilde. Hukuk bölümü de yani mezun olduktan sonra bitiyor iş. Mezun oldunuz ya bitti. Daha hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Mesela tıpta öyle değil. Tıpı bitirdikten sonra bir de çok uzun bir süre şeye çalışmanız lazım. Tıp sınavına çalışmanız lazım. Yani mesela en az, çoğu kişi genelde zaten bir yıl çalışmıyor tıp sınavına bitirdikten sonra. En az bir iki yılı var yani onun da. Bir de şu an devlette çalışan tıplar yani tıp bilmiyorum ne kadar maaş alıyor ama çok almıyor diye düşünüyorum ben.
Yani uçak mühendisliği çok revaçta bak. Uçak, gemi mühendisliği. Bunlarda şey düşünmeyin. Bir de uçakta şey var. Bildiğiniz uçak inşaatı var. Uçak tamiri. Bunun puanları iyi ama çok çok yüksek maaş alıyorsunuz. Çünkü el işiyle yapıyorsunuz. Artık Türkiye'de de el işi çok yüksek. Yani bir sanayici mesela eskiden sanayici diye küçümsüyorlardı. Şu an sanayiye gittiğinizde en kötü bir tamirden çok fena para kazanıyorsunuz ve bu tamamen el işçiliğine dayalı. Parçayla parça da pahalı ama el işçiliğine dayalı. Dediğim gibi uçak tamircileri, gemi tamircileri çok yüksek maaş alıyor. Evet, en iyisi çiftçilik. Bizim de var kanka. Bizim de çift şeyimiz var. Çiftlik açabilirsin, doğru. Endüstri mühendisliği çok işsiz var şu an Türkiye'de endüstriden ama iyi bir yerde okursan çok iyi. Benim galiba 50 bin gelecek ya. 2019'a göre 40 bin geliyor. Başlayabilirsin, bir şeyin varsa, belli paran varsa neden olmasın. Bir 100 bin lira e-ticaretten çok iyi bir şey. E-ticaretten sermaye işte. Bir 100 bin lira 200 bin lira olursa çok iyi bir sermaye e-ticaret yapabilirsin. Kanka 6 bine çok güzel şeyler gelir ya. Hemşirelik. Hemşirelik de iyi. Şu an Türkiye'de şöyle bir saçmalık var. Hemşireliğin maaşlarıyla doktorların maaşları birbirine yaklaştı. Tıp gelmiyor galiba 6000'e. Dolandırıcılık. Yani çiftçilik çok iyi bence. Ben evet 2003'lüyüm. Bir kere kaldım yani. 2003 doğumluyum. Arkadaşlar bir videoyu like atarsanız çok güzel olur ya. Bir like atarsanız. Şimdi canlı yayını kapatacağım zaten. Like atarsanız. Dediğim gibi istediğiniz bir bölüm varsa yazın. Videosunu çekeyim. Şu an bu aralar boştayım zaten. İngilizce çalışıyorum ben de. Bizim Telegram grubumuzda da yazarım bu videonun altına. Şey Duolingo çalışıyoruz. Duolingo nasıl ücretsiz kullanılacağını falan gösteriyorum size. Gösterdim, anlattım. Kanka YouTube'dan şey ben Instagram'dan açıyorum. Instagram'dan takip edersiniz. Söyleyeyim istiyorsanız. Bizim market arkadaş Mehmet ha, dayı dayım da gelmiş canlı yayına. Kanka şey yaz. E, Instagram'ı söyleyeyim. Emin Altre Demir 29. İki tane R ile ama.
Kanka şeyler açık şeyde 18 Temmuz'da açıklanacak muhtemelen. 19 Temmuz'da. 19 Temmuz'da yani çünkü her sene bir gün önceden açıklıyorlar. Sistem çökmesin diye bir gün önceden açıklıyorlar arkadaşlar. E, o bakın 19 Temmuz sabahı saat 6-8 arasında kesin açıklanır muhtemelen. Bayramda açıklansa çok güzel olur. Tamam 20 Temmuz ama her sene bir gün önceden açıklıyorlar. Sistem çöktüğü için. 2019'da da böyleydi. 2020'de de bir gün önceden açıkladılar. Geçen sene tam bir hafta önceden açıkladılar. E, bu hafta da bir hafta önceden açıklasalar bence çok güzel olur. Ama geçen sene niye bir hafta önceden açıkladılar? Çünkü geçen sene sınav 17 Haziran değil 27 Haziran'dı. Yani çökmüyor galiba. Oo Nafi hoş geldin kanka. Bilmiyorum ya, bakacağız, sıralamalar gelsin hangi bölüm yazacağımı söyleyeceğim. Yani çok güzel bölümler var. Sen ne yapıyorsun Nafi kanka? Çalışıyor musun ya? Ben de bayramda da çalışmaya başlayacağım bizim iş yerinde. Uçak mühendisi çok güzel. Bunun videosunu çekeceğim uçak mühendisliğinin. Çok büyük paralar var uçak mühendisliğinde. Ee, benim mi? Benim ilk 500 gelmiyor. 50 bin filan. Şimdi canlı yayını kapatacağım. Evet, siyah beyaz adli bilimleri yazdı, dinlediysen söyledim zaten. Adli bilimlerin videosunu çekeceğim. Makine mühendisliği bilmiyorum. Makine mühendisi çok, uçak mühendisliğinin iş imkanı çok iyi diyorlar. Araştırıyorum şu anda ben de. Videosunu çekeceğim. Yani videosunu çekeceğim deyince böyle 3-4 gün sürmeyecek. Bir iki gün sürecek. Yaparız. Üniversitelerde e, kanka çok iyi. Biz de perde alıyoruz şu anda. Çok pahalı perdeler. O işte de çok iyi para var yani perdecilikte. Bizim de marketimiz var. Bilmiyorum biliyor musun? Ben de başlayacağım. Benim 2019'a göre 40 bin geliyor kanka. Sağ ol. Aynen uçak mühendisliği. Uçak mühendisliğinde çok şey var yani. O önü açık ve çok iyi paralar kazanıyorsun. Fizik tedavi ve rehabilitasyon neydi onun ismi? Sağ ol Mahmut. Mahmut hocaymış lan. Gerçek ismini ne bilmiyorum.
Bilmiyorum ya. Gebze uçak mühendisi. Kasıyor mu? Şimdi kapatacağım canlı yayını. Ha, Mahmut mu? Arkadaşlar çok güzel bölümler buldum. Video çekeceğim. Şimdi canlı yayını kapatıyorum. 26 kişi var. Bir like atarsanız arkadaşlar tekrardan bir istiyorum ama dilenci gibi. Canlı yayını kapatacağım şimdi. Çok güzel bölümler var. Bakın arkadaşlar yazmış. Nafiye dediklerine şey yapabilirsiniz. FTR okumaz ikinci sınıfta bıraktım yazmış. Aklınız varsa yazmayın. Gerçekten çok iyi bir arkadaşımız. Tanıyorum ben de. Onun kanalında da abone olabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir arkadaş. 2019'dan zor değildi bence. Evet, çok fazla fullleyen var. Sınavı fullleyen var. AYT'yi özellikle fullleyen çok var. 2021'e göre çok iyi geliyor benimkisi. 17.000. 17.000 geliyor yani. Saçma yani. 17.000 imkansız benim 17.000 gelmesi. Bak 17.000 2021, 2019'a göre 40.000. 2020'ye göre de 76.000 falan geliyor. Baran ne yazmış bir dakika. 2020 gibi olmaz. Yani inşallah kanka 17.000 45.000 arası gelir ama ben geleceğini düşünmüyorum ama yani biz hatta düşük tutalım şeyimizi. Yüksek gelirse daha iyi olur. <laughs> Biz düşük tutalım hedefimizi. Daha iyi gelirse çok iyi olur. Ben mesela 2020'ye göre 76.000 geliyor ya. Ben diyorum ki 70.000 gelecek. Kötüyü düşünüyorum. İyi gelirse ne güzel işte. Değil mi? Bu arada Instagram'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelecek kanka. Kaynak inceleme videosu gelecek. Çekiliş gelecek. Yektu Hoca ile anlaşmamız var. Yayın evleriyle anlaşmamız olacak. Kitap dağıtımı olacak. OBP 84.4. Kendinizi kötüye göre hazırlayın. İyi gelirse ne güzel işte, gülersiniz. Daha iyi olur. Kötüye göre hazırlayın kendinizi bence.
Ben mesela abi iki tane biyolojide sonradan değiştirdiğim soru var mesela benim. İki tane soruyu ilk önce doğru yaptım, sildim yanlış yaptım. O iki soruyu eklediğimde beni 6000 öne atıyor. Şu an ben 6000 gerideyim. Şimdi bir de yanlış yaptığım için 0.25 0.25 0 nokta yarım net geri atıyor beni bir de. Toplamda 6000 ileri atacakken ben 6000 gerideyim yani. Ama çok takmıyorum artık. Oldu bitti. Anladınız mı? Kötüye göre kendinizi şey yapın. Kanka gelecek ya, video gelecek. Video gelecek dedim de böyle uzun süre sonra gelmeyecek. Bir iki güne gelecek. Ben mezuna kalırsam tekrardan çok iyi şeyler olur ama kalmayacağım muhtemelen. 9 lira tavsiyem var mı? 9 lira tavsiyem yok. Doğru açık olayım yani. Bilmiyorum. Ama düşünsem veririm kanka. Sen bana yaz istiyorsan Alper. Ya bu videonun yorumlarına yaz. Video kaydedildikten sonra ya da bana Instagram'dan yaz. Ben sana yardımcı olurum özel. Ben dershaneye geçen sene gitmiştim. 12. sınıfta yarıda bıraktım. Çok kıl var biliyorum. A'da gelmez. Yaz kanka bak sana söyleyeyim. E, ismimi söyleyeyim. Emin Altre Demir 2 tane R 29. Bana mesaj atarsan sana cevap vereyim. Sesli mesaj olarak. Oğlum niye evde yapayım? Makineyle keserim orayı ben. Bilmiyorum ya. Bana kanka sıralama yazmayın ya valla. Sıralama yazınca ben iki şeyde 12. sınıfta dershaneye gitmiştim, final dershanesine. İstanbul Sultanbeyli'de oturuyorum ben. E, şey olmuştu. Gitmedim. Yarıya kadar gittim. Parayı da ödemiştim. Para çöpe gitti yani. Ondan sonra kendim şey yaptım. İlahiyat nasıl, ataması var mı? Kanka ilahiyat eğer 2023'te AK Parti kazanırsa ataması var. Sana bunu söyleyeyim. Yoksa sıkıntı olur yani. Bitecek kanka. Çünkü şarjım da bitmek üzere. Bakayım. Final yayınları boş. Üniversite gezileri yapabilirim. Üniversiteye gidip video çekebilirim. Kanka benim hedef değil de sana puanımı söyleyeyim, 50 bin falan geliyor. Yani 2019'a göre 40 bin geliyor şeyim.
11. sınıflara tavsiyem gelecek. 11. sınıf tavsiyem gelecek ama şöyle bir şey var. Herkes tıp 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 diyor abi. Bilmiyorum. Herkes çok tıp istiyor. Çok fazla tıp okuyan var şu an üniversitede. Çok fazla tıp şeyi olacak bence. Bir de bu korona olayından dolayı çok fazla tıp alındı, şey alındı, doktor alındı. Yani acayip ülkede çok fazla şey var, tıp var, tıp okuyan var. Yani bir yerde bir şey olacak ama evet, hedef tıp ama tıptan daha çok kazandıracak meslekler de var. En kötü uçak mühendisliği bile tıptan daha fazla para kazandırıyor. Enerji sistemleri mühendisi çok iyi. Baktım ona da, araştırdım. İç mimarlık çok zor diyorlar. Çiziminin falan iyi olması lazım hatta. Onu biliyorsundur zaten sen sorduğuna göre. Askeriyeyi düşündüm mü hiç? Yok. Evet, 60 AYT. 60.75 AYT. TYT'm kötü. Türkçem kötü, sosyalim kötü, fenim kötü. İki sınavda da matematiklerim çok iyi. Uçak mühendisi. Kanka Instagram'dan takip edin. <laughs> Orada daha aktifim. Bu aralar aktifim. Yani bayramdan sonra aktif olmayacağım çünkü çalışacağım. Bizim iş yerinde çalışacağım. Hazır asgari maaşlar da şeyde 5500 iken TYT'de 32'ye 2, AYT'de 37'ye 1. Bir tane işlem hatam var. Yanlış yaptım. EBOB sorusunu yanlış yaptım. Instagram'ım şey Emin Altre Demir 2 tane R 29. Şimdi bakarım. 2022 daha kolay. 2021 çok zordu. Öyle dediğim gibi yani şu an asgari ücret bence öğrenciler için iyi yani. Tabii ben öğrenciler için söylüyorum. Yani hiçbir gideri olmayan öğrenciler için. Mesela elektrik, fatura, kira olmayan öğrenciler için 5500 lira artı yemek parası var biliyorsunuz, 750 lira çoğu iş yerinde var. 6000 küsür sayısalım. Başka, evet, AYT Fen Bilimleri insanları öne atacak. Ben videosunu çektim. AYT Fen Bilimleri öne atacak. Özellikle biyoloji öne atacak. Eczacılık nasıl diye sormuş. Benim eczacılık okuyan akrabam da var. Ben eczacılıkla düşünüyordum ama bilmiyorum eczacılık.
Yani çok fazla iyi yer yok. Ama dersen ki aynen veterinerlik şu an daha iyi eczacılıktan. Şöyle bir şey var. Diplomanı kiralayıp farklı bir meslek yapabilirsin. O da çok iyi. Bir like atarsınız arkadaşlar. Like atmayan varsa. Abi hep istiyoruz ya. <laughs> Makine mühendisliği söylemiştim ya ben. Makine mühendisliği videosunu çekeceğim, makine mühendisliği. Biraz zor diyorlar ama ben tam bilmiyorum. Tam araştırmadım. Sayısal niye zor olsun ya? Zaten TYT aynı, matematik aynı, bir fen var. Makine zor diyorlar. Evet zor. Bir de bir erkek kız takıntınız yoksa makine iyi yani. Makinede biliyorsunuz çok fazla erkek var. Abi Instagram verdim. Bir daha vereyim. Emin Altre Demir 2 tane R 29. Abi adli bilimlere bakın internetten. Adli bilimler. Sadece Üsküdar Üniversitesi ve Kütahya Üniversitesi'nde var. YKS sonuçları 8 Temmuz'a alınmadı. Öyle bir şey yok. Yani bir gelmedi. Yok. 20 Temmuz. Bakarız ama yani. Vallahi ama. Bugün açıklanmıştır o zaman. Ben bir bakalım ya. 8 Temmuz'a mı alınmış? Bak bir kişi like'ını geri çekti. <laughs> Kanka verdim ya. Instagram Buse yazıyorum. Emin Altre Demir 29. Ama iki tane R. Oo, Yekta Hoca da geldi. Gençler bakın Yasin Hoca da geldi. Hocam bu sene sponsorumuz siz misiniz? Çekiliş gelecek mi? Evet bakın Zeynep yazdı. Ya, hocam Yasin hocam sınav 8 Temmuz'a mı çekildi açıklanma? Herkes öyle yazıyor. Şükrü Hoca 8 Temmuz yazmış. 8 Temmuz'da açıklanacağını yazmış. 8 Temmuz'da 4 gün kaldı. Laptop da şurada ama bakamam şimdi. Evet birisi geliyor. Sınav 8 Temmuz'da mı açıklanacak?
Bilmiyorum, 8 bakalım ya. Videoyu şimdi kapatayım, canlı yayını. Ben de bakayım hemen. 8 Temmuz'da açıklanacaksa çok iyi olur. Kanka kimden gidersen git. Bir sürü hoca var kanka. Tamam kanka, olabilir. Ben de araştıracağım şimdi. Bu videonun canlı yayını şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu videonun altına sınavın ne zaman açıklanacağını yazacağım. Emre sen de bu videonun altına linki atabilirsin kanka. Bakayım hemen. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Videolar gelecek. Canlı yayın tekrar yapabiliriz. Instagram'dan da ben sürekli yapıyorum canlı yayın. Bu kadar. Görüşürüz.